Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir inceleme videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlere bir çizgi roman tanıtacağım. Arkadaşlar bu çizgi roman daha bugün aldım. Ya da daha dün aldım. Biraz okudum. Güzel bir çizgi romandır. Almanızı tercih ederim. Korkunun kendisi. Güzel bir kitap kendisi. <laughs> Böyle bir şakayla. Evet, kendisi güzel bir kitap. Bekleyin, ben hemen bir kamerayı kontrol edeyim. Evet, güzel duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi Korkunun kendisinin arka tarafına bakacağız. Böyle. Ben şimdi hızla size şuraya açıklamayı anlatayım. Kaptan Amerika, Thor, Iron Man, Avengers, onlar dünyanın en kuvvetli kahramanları. Ama kitap diyor ki onlar da her türlü korkabilirler. Arkadaşlar normal bildiğimiz isim Spider-Man, Peter Parker değil, onu söyleyeyim. Hawkeye, çizgi roman hali, Iron Man, Wolverine, bu da şey, kim bu? Heh. Şey, Spider-Man'in kız hali. İşte Mary Jane değil bu, onu söyleyeyim. Kaptan Amerika. Benim kitapta da ilk almadan önceki çek, şey, şu ilgimi çeken şey buradaki yani Thor'un şey oluşuydu. Bakayım. Tamam. Thor'un burada yerde oluşuydu. O yüzden bu kitabı almak istedim. Açıklamayı da okuyunca daha fazla ilgimi çekti. Ve arkadaşlar Iron Man, yani D C ile Marvel aynı anda gelmişler. O güzel oldu. Yani benim bildiğim Wolverine D C'den. Yok lan, Wolverine Marvel'dan değil mi? Evet, Wolverine Marvel'dan lan. Neyse. İşte böyle. Olay şu ana kadar okuduğuma göre şeyi anlatıyor. Ee, Kaptan Amerika'nın düşmanı Red Skull'un kızı var. Bu kamera bir şey oldu mu olmadı. Kaptan Amerika'nın kızı, yani Kaptan Amerika'nın kızı diyorum. Red Skull'un, yani Kaptan Amerika'nın düşmanının kızı bir kitap buluyor. Bu kitapla beraber bir tane çekiç buluyor. Thor'un çekici değil, onu merak etmeyin. Ve bu kız aşırı fazla güçleniyor ve babasının dünyayı yok etme planlarını kendisi yapmaya çalışıyor. Kahramanlar da bunu durdurmaya çalışıyorlar. Ama kahramanlar bu dövüşte biraz eksi bir ile eksi bir puanla başlıyor. Kız biraz daha eksi, yani çarp, hani artı iki puanla başlıyor diye bir şey. Şu anlık pek o kadar iyi gitmedim. Hatta bir oyun, yani burada hikayeyi tamamen anlatıyor ilk önce neler geçtiğini. Sonra Korkunun kendisi Serpantin. Birinci kitap başlıyor. Burada olaylar çıkıyor. İşte sonra Naziler falan basıyor ve Red Skull'ın kızı. Red Skull'ın kızı böyle bir anda dönüşüyor çekiçle beraber. Neyse, daha fazla yer göstermeyeceğim. Ben de bu kitabı okuyacağım için. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar. Korkunun kendisi kitabını inceledik bugün. Normalde bir tane klavye inceleyecektim, onu inceleyemedim. Kutusundan çoktan çıkarmış durumdayım. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi günler, iyi oyunlar.